Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır oynamadığımız oyun Brawl Stars oynuyoruz. Evet, Brawl Stars'ta eski serimize geri dönelim bir. Fenerbahçe vs Galatasaray. Gol hesabımızdan oynayacağız. Yani öyle bir oyunda hesabımızdan oynadığımızda en son neler olduğunu arkadaşlar size açıklayayım. O videoyu yayınlamış mıydım bilmiyorum. Bir iki aksaklık da yaşamış olabilir o videoyu. O yüzden yayınlayamamış da olabilir. O videoda Babi oyunda hesabım çok düşük kupalı. Rakipler çok kolay geliyordu. En az bayağı bir fena teklemiştik Fenerbahçe. O yüzden biraz adaletli bir hesap açtım. Şimdi çekeceğiz. O videoları çekerken kuzenlerim vardı ama şu an kuzen muzen yok arkadaşlar. Memleketime gidemedik ya. Bu tatil. Neyse biz maçımıza başlayalım. O Genie. Bu arada arkadaşlar tek hesaplaşmada olsam da illa birinci olacağım. Yoksa saymıyoruz arkadaşlar. Böyle dördüncüye kadar hani kazanmış sayıyorlar ya. O bizim için yok. İki tane yük topladık, biraz dalalım. Ginny'nin taktiği bu. İki yün topla hemen dal. Adamları saldır. Yes. Ve adamlardan kill al. Çünkü kutudan bir şeyler almak çok zor arkadaşlar Genie için. Taktik bu. Bana da bir teşekkür. Ben de normalde Ginny'yi hiç sevmiyorum. Görevim vardı diye almıştım. Ondan sonra biraz oynadım. O kadar da berbat değildi. Nerede o şapşal ya? Oha! Oha! Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Destansı. Hem bu arada arkadaşlar bir şey daha var. Kutulardan eğer şu star hediyelerinden karakter çıkarsa Galatasaray bir gol daha atmış sayılacak. Haberiniz olsun. O yüzden bundan inşallah çıkar. Amin. Öf ya, çıkmadı. Ama nasıl yedi lan o beni.
Ben en iyisi başka bir şey oynayacağım. Temizlik oynasam yok. Knockout açıkta kimi diyor? Hayır ama neredesin benim Piper'ım? Pipet. Pipet. Eyvah, pipetim yok. Heh, buradaymış. Hemen şöyle güçlendirelim. Ne ara şeyim bitti ya. Öf, hemen arkadaşlar bende hiç jeton kalmadı ya. O yüzden yenilebiliriz, haberiniz olsun. Piper'ım düşük seviye. Şimdi başlayalım be Piper. Toxic Player. Şu Micho var ya abi, çok fena ya. Beni mahvetti lan. Ölmeyeceğim. Galatasaray bir tur alacak. Helal Micho. Bizim bu maçı kazanmamız lazım. O Max. Max'i alırız. Beyler aldık. O Micho'yu. Yaz Micho arkadaşlar garanti birinci. Ay, yıldız oyuncu. Ne birincisi ya. Durum 1-1. Yeah. Piper umutları bozuyor muyuz? Hayır. Çünkü biz proyuz. Bakalım altın yakınımızda var mı? Yokmuş. Uzağımızda varmış. O yüzden Piper'ımızı güçlendiremeyeceğiz. O yüzden yeni bir karakter alsak çok kötü olmaz. Griff arkadaşlar hepsinin içinden geçer. Oh be. Rakipte şey yok. Şapşal yok. Oğlum yalnız arkadaşlar Micho aşırı iyi. Öyle böyle değil Micho. Tamam, çok iyi. Galatasaray bir tur daha mı alıyor? Hadi. 2-1 olabilir. Dın dın dın. Tamam. Bir kişi gitti. Tamam, iki kişi gitti. Hadi yes be. Yes. 2-1. İşte bu. Galatasaray 2-1 öne geçiyor.
Offside'sız. Muhteşem bir gol. Offside gibi ama offside'sız. Çok iyi. 2-1. Oğlum lan çok seviyorum ya ben bu Griff'i. Kardeşim, ben hiç Griff mücadelesini kazanamadım arkadaşlar ama sanırım kardeşim ilk kutudan Griff'i çıkaran kişi oldu. <laughs> Ben onun hesabından bayağı bol bol oynadım. Abi yapma, abi yapma. Crow alırsın sen. Crow onlar bebek, Crow onlar bebek. Crow kaç. Crow o bebelere yenilemezsin. Hayır, sen Galatasaray'sın. Onlar Fener. Yaparsın Crow. 2-2'yi bozma. Hayır. Neyse. Daha bu sadece turu. Maçı kaybetmedik. Kaç. Kaç. Hayır hayır hayır. Kaç. Kaç abi. Ya nasıl ya? Abi ona niye yemiştik biz ya? Allah. Allah. Yes. Patlamadık. Dınınınıt. Dınınınıt. Beyler biz bu maçı kaybettik ya. Of ya. Abi beraberlik yapmayın şu maçı ya. Evet, durum 2-2. İnşallah ben yanlış sayıyorumdur. Şu an 2-2 arkadaşlar. Ama ben yanlış sayıyor olabilirim. 1-2 turu belki atlamış olabilirim. Gaz yapar ya. Haydi gaz. Oğlum güveniyoruz lan sana. Hadi. Haydi gaz. Daha sen çocuksun. Arkadaşlar bu gaz Kazımcan için. Kazımcan'ı küçümsemeyin. Allahu Ekber. Yes. Kazımcan gücü. Bakalım Kazımcan bir gol atabilecek mi arkadaşlar? Eğer bu turu kazanırsam Kazımcan bir gol atacak. Hani Galatasaray'da genç oyuncu ya bu Kazımcan. Bu da genç. Daha küçük bir oyuncu. <laughs> Oh, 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 oha, oha. Öldü. Lan. Oh, nasıl? Ya pul sana ya. Orada vurmuştum ben. Yanlışlıkla şeye vurdum ama. Bir daha oto vurmayı kullanmayacağım. Oto vurmadan nefret ediyorum. Ya şu Jack'i alsanız arkanızdan arkanızdan saldırıyor. Şunu alın vallahi 8 bati. Gıcığım kaptı. Heh, o da kendisi öldü. Çok iyi. 3-2. Kazımcan attı golü. Arkadaşlar ben çok seviyorum her şeyi. Ha, bu arada vazgeçiyorum. Eğer star hediyelerinden karakter çıkarsa arkadaşlar şey yapacağız. Kim şeye vereceğiz puanı. İsmini unutmuşum. Kim gerideyse ona vereceğiz puanı. Fenerbahçe'ye de vermeyeceğiz, Galatasaray'a da. Kim güçsüzse. Kutudan ama karakter çıkması çok zor olduğu için. Oha! Beyler ben nasıl yeneyim ama ya. Arkadaşlar sanırım yine beraberlik 3-3 olacak ya. Hadi be Kazımcan. Haydi Kazım. Duruşah Tadic mi? Tadic seni sevmiyorum ama bu tur benim için çok önemlisin. Duruşah diyorum yanlışlıkla ya Tadic'i. Ve Duruşah'ın. Lütfen. Anlaşabiliriz. Of ya bu çok gıcık. Miço'dan nefret ediyorum ya. Miço'dan nefret ediyorum ya. Üf, Tadic hep senin suçun. Bundan sonra Fenerbahçe'nin en sevmediğim oyuncusu Tadic. Üf, çok kötü ya. Şöyle 8 byte alalım bari. Oğlum 8 bit neden güç puanı istemiyor? Sanırım zamanında çok fazla ona mega kutu zamanında çok fazla ona güç puanı çıkmış. Ama ben hiç güçlendirmemişim.
Trabzon koyun. Sen inşallah Fenerbahçe değilsindir. Fener çünkü takımım arkadaşım Fenerbahçeli olduğunda kaybediyorum. Ve Fenerbahçe bir gol atıyor. Durum 3-3 mesela. 4-3 mü 3-3 mü bilmiyorum. 3-3 diye ben biliyorum. Ama inşallah Galatasaray 4-3 yeniyordur normalde. Ben yanlış biliyorumdur. Fenerbahçe sanki 4-3 gibi bir şey miydi? Yok ya. 4-3-3. 3-3 değil mi? Arkadaşlar siz yoruma yazın. Gerçi ben arkadaşlar 3-3 desem de yani şu an yanlış söylesem de ben orada gol sistemini size yanda göstereceğim, gerçek gol sistemini kaç kaç olduğunu. İşte bu be, yıldız oyuncu bile oluyoruz ya. Bebek iş ya. Durum 4-3 ya. Ay, 4-3 ya. Tabii benim bildiğim kadarıyla. Yanlış hesaplamışsam bakacağım. Hiç sıkıntı etmeyin siz. Gerçek eğer arkadaşlar ben yanlış hesaplıyorsam evet yanda gol tablosu yazacak bu arada. Şu an ben görmüyorum ama onu sonra videoyu tekrar izleyerek yapacağım. Eğer siz ona da inanmıyorsanız iyice videoyu tekrarlayın bir. Geri sarın. Öyle. Eğer yanlış görmüşseniz bu maç tekrar bu seri rövanş maçı yapacağız. Ha, güzel yere koydu ha. Oraya gitme bu sayede. Allah, birisi gitti. Hayır, Fenerbahçe öne geçemez. Fenerbahçe eziktir. Gerisi yalan. Ha, bu arada eziktir diyorum da siz alınmayın arkadaşlar. Benim kanalıma abone olmayan kişiler, benim kanalıma abone olmayıp da yani şimdi bile hiç abone olmayanlar arkadaşlar eziktir. Eyvah. Of, helal, son anda kurtuldu ya. Oo, çok iyi. Ölmezsin Byron eziktir. Değilmiş. Of ya. Çok iyiydin abi sen, ne kızıyorsun?
Abi neyse, biz alırız. Şu Max'e her şey. O Max'i alalım. Oha! Turu alırız. Max'i yersek arkadaşlar turu alıyoruz zaten. Bir Max çok gıcık ya. Hadi vur. Bu da artı arkadaşlar, garanti. Yıldız oyuncu ve 5-3 oluyor Galatasaray. Nasıl Spike yıldız oyuncu abi ya, ben Arti'yi beğendim. Spike güzel değil. Evet, alamıyoruz. Ama arkadaşlar kiti satın alanlar hiç oldu mu? Yani kiti olanlar var mı? Yorumlara yazsın. Şöyle arkadaşlar, bu arada kulübümüz gittikçe büyüyor. Bakın kulübe. Laskopat benim arkadaşım olmaktadır. Bu arada yani gerçek Laz sanmayın. Böyle bayağı büyüdü. Burada arkadaşlar çoğunluğu benim arkadaşım. Laskopat, Aslan babam, Yiğit arkadaşım. Son Sandy benim. Sandy, bir dakika, Sandy'ye bakmam lazım. O kim? Benim yan hesabım mı? Sanırım ya benim yan hesabım ya da kulübe katılan başka birisi. Sanki kulübe katılan başka birisi ya da benim hesabım büyük ihtimal. Sonra Feng Baz Leon benim şey o da arkadaş atamadım. Bu kanala abone olan birisi. Siz de abone olup bu kulübe gelmeyi unutmayın. Bakın kulüp hemen matmat gücü karşınızda gözüküyor. Evet, ondan sonra ay kulüpten ayrılıyordum az kalsın. Tuğba benim arkadaşım. Ali bilmediğim birisi. Şu Ali. Bilmiyorum. Babi oyunda bendim. Tuğba bilmediğim birisi. Ay, Tuğba arkadaşım. Gülce tanımıyorum ama sanırım benim abonem. İnşallah abonemdir. Sonra SDV benim yan hesabım. SDV benim yan hesabım. Bu da kuzenim. Siz de kulübe gelin lütfen. İyi o zaman. Bir tur daha. Ha bu arada arkadaşlar toplam 8 tur yapacağız. Kaç oldu? Hatırlayan var mı? Ya da toplam 8 tur yapmayacağız. 5-3 şu an bu arada. Yani benim hatırladığım kadarıyla. Unuttum bayağı uzun, bayağı sohbet ettik, unuttum. Siz videonun bu kısmını az önceki kısmını atlasaydınız iyi olabilir. Çok konuştuk. Şu an 5-3 diyebiliyorum ben. Eğer yanlış söylemişsem dediğim gibi skor tablosundan bakabilirsiniz.
Hadi ya, alın şu bu şapşalını. Piş, piş, piş. Oh tamam. Şimdi bir tane golü direkt gol o oldu. Şu an arkadaşlar gol attı Galatasaray. Offside mı değil mi diye bakılıyor. Bakalım offside mı değil mi? Offside mı değil mi? Yoksa offside değil. Çok heyecanlı. Offside mı değil mi? Offside mı değil mi? Offside mı? Değil mi? Aha, offside mı? Oo, golmüş. Offside değil. Yes be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Offside yok. İşte bu. Offside yok. Offside yok. Ha bu arada 3000 kaçta? 3400'de star hediyesi var. Ve 10.000'de şey var. <gasps> Bir dakika, bir dakika, onu yanlış mı gördüm? Şöyle. <gasps> 920 kredi mi? Bu arada 6-3 arkadaşlar. Galatasaray 6, Fenerbahçe 3. 10 tur olacak. 9. turdayız. Galatasaray bir kez garanti yendi. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar yalnız bu arada şey oldu. Bayağı iyi ya, baksana. 920, 920. Son başka ödül, büyük ödül var mı? Kiti açıyorum da arkadaşlar, çok heyecanlı. 80 var, 80 ne yapayım, 100. 10.000 kupa sonra 80 var bir de, oha. 1000 kupa sonra bir 80 daha var. 1000 kupa sonra 100 var. 1000 kupa sonra 80. 1000 kupa sonra gizemli. 1000 kupa sonra 50. 1000 kupa sonra 50. Öf, hiç güzel şeyler yok ya abi ya. Biz böyle buradan hiç kasamayız yalnız. Biz çok ileriye gittik. Şimdi bakalım kiti alabilir miyiz? 920 oradan gelirse şöyle 1300 olur, 1300, 2200 olur. 2200'ü karşılayacak var mı? 2300. 2300, 2004, 2400, 2500.
2600, 2700, 2700'e kadar geliyoruz. Hemen 6 gün sonra da gerçi şey yenilenecek. Brawl Pass yenilenecek. Yani her türlü yap. Neyse, günün son turuna geçelim arkadaşlar. Bakalım Fenerbahçe mi yenecek, Galatasaray mı? O. Hadi be, Messi az kalsın ölüyordu. Öleceğim. Tamam. Of of of, çok kötü. Galatasaray şimdi gol yaptı. Offside mi diye bakılıyor. Offside oluyor golümüz. Şimdi maç devam ediyor ama. Offside oluyor da maç devam ediyor. Acaba bunu kaybetsek aslında o kadar da kötü olmaz ya. 7-3 biraz fazla mı yani? Çok iyi yenmiş oluruz. Eğer arkadaşlar bunu da yenersek yalnız bir sonraki maçı en iyi hesabımda oynayacağım. Tabii geri alabilirsem. Yanlışlıkla tüm hesaplarımı sildim. Arkadaşıma bir şey gösterecekken gösteremedim. Tüm hesaplarımı sildim. Bu hesabımı geri aldım tabii ki. Hala bende e-postası var da bende 1 milyon tane e-posta olduğu için bulmam biraz zorlanacak. Neyse. 7-3. Fenerbahçe yine kaybediyor. Kazanan Galatasaray. Dun dun dun. Ama bunu güzel bir partiyle kutlamamız lazım. Hayır Dynamike, patlat lan buraları. Oh yeah. Piki piki papa. Öf. Bir dahaki sonu babamın hesabından oynayacağım. Bir dahakine babamın hesabından oynayacağım için arkadaşlar daha güzel bir DJ kostümü alıp öyle bitireceğim maçı. Tabii kazanırsam.
Yok, kaybedersem de yapacağım. Fenerler için. Hadi bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Abone, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone. Yusuf aynı zamanda Yusuf Eymen Oyun Kralı'na da abone olarak beni çok sevindirmiş olursunuz. O da benim çok iyi bir arkadaşım. Hadi abone, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi Yusuf Eymen Oyun Kralı'na da abone olun. Hadi boy boy.